Bir de sen oyna kol bastıyı, biz bilmiyor ya.
Ben anlamam ki kol bastıdan. Sen çık oyna, bize de öğret.
Kaldırıp birini koymasını bilir misin? Sen oyna da ben.
Aklı bilebilse. Becerirsin, ne var canım? İki ayağına bir kaldırıp indirmesini bilmiyor musun?
Yere bastıyı bilmiyor ki kol bastıyı bilerim.
Köyde iyi oynuyormuşsun kol bastıyı sen, öyle diyorlar.
Ahmet oynar Yıldız. Kendi Yıldız adı Yıldız. Önce Ahmet Yıldız.
Bak yok.
Nereye gidiyor? Gel gel gel.
Başkanım
Anlaşamadım.
Hemen dedim.
Ne yapıyorsun orada?
Çay yapıyorum, çay.
İyi güzel. Ne var ne yok köyde?
Güzellik, yaramaz bir şey yok. İyiler iyi. Memiş'ine dövüşüp duruyor.
Kiminle?
Memiş, Memiş.
Yok canım, niye dövüşüyorsunuz diye anlaşırsınız siz.
Kemal'in Memiş'i çek lan.
Ya sıra vermiyorlar.
He. Hani hiç halay çekmedin.
Selami'ye verdim oynama çekmeyi. Özgür'e verdim. İzzet'e verdim. Abdüllah'a, Mehmet'e.
Sen bak.
Olmuyor gayrı.
Olur olur.
Bizi kırıyorlar. Kutludu.
Ne yapıyorsun Fatma bebe? Merhaba.
Ben neler için?
Askerler.
Aferin oğlum. Cihangir nerede? Cihangir nerede?